Söyle. Hemen. Allah'tan kork. Bak burada durmanız haramdır. Allah'tan korkun. Bu yaptığınız zulümdür. Allah'tan başka ilah yoktur. Kaç kişisiniz? Söyle. Eğer konuşmazsan Kur'an okumaya devam edeceğim. Konuşursan sana yardım edeceğim Allah'ın izniyle. Eğer kimsen. Kaç kişisiniz? Söyle. Bu oğlanın ağzına gelin. Ağzından konuşun. Çabuk. Bismillah. Sizden de kaç kişi var? Ha? Tam sesli konuş. 5.
5.
Beşiniz erkek misiniz, dişi misiniz? Hı?
Bilmiyorum.
Sesli söyle.
Bilmiyorum.
Büyücü sizi niye gönderdi buraya? Ne yapmak için gönderdi? Göreviniz ne?
Bozgunculuk.
Ne?
Bozgunculuk.
Ha, sesli söyle. Başka?
Fitne.
Başka? Hı?
Haset.
Haset. Yani bu oğlana ne yapmak için geldiniz? Bu oğlana ne zarar vermek için geldiniz? Konuş.
Ailesine düşman.
Ailesine düşman. Kaç gün oldu büyü yapılalı? Söyle, söyle inşallah. Hadi. Kaç gün oldu? Ha? Kaç gün oldu bedene geleli? Yani büyü yapılalı. Hadi bismillah. Korkmayın büyücülerden. Bak Allah'ın izniyle size yardım edeceğim. Kaç gün oldu? Ha?
28.
Sesli söyle. 28. Ya sen bu bedene geleli 28 mi oldu? Öbürleri? Öbürleri ne zaman geldi? Hep beraber. Gelin İslam olun. İnne dine indallahel İslam. Evet, hayır.
Hayır.
Hayır. Öyle mi? Dininiz ne sizin? Sesli söyle.
Ateş.
Yani?
Ateist.
Ateist. İnançsızsınız. Peki ben sizi şu an okuyorum değil mi? Kur'an. Bu Kur'an sizi yakıyor mu yakmıyor mu? Doğru söyle. Hı? Sesli.
Evet.
O zaman niye inanmıyorsun? Demek ki bu Kur'an normal değil, değil mi? Başka şeyler yakıyor mu sizi? Yakmıyor. Kur'an okununca yanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki niye inanmıyorsunuz hala? فَبَأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ خَلَقَ الْاِنْسَانَ مِنْ سَلْسَالٍ كَالْفَخَّارِ وَخَلَقَ الْجَانَّ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ فَبَأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Sizi kim yarattı? Kim yarattı sizi? Hadi söyleyin sesli.
Kim? Sesli.
Allah.
Allah. O zaman iman edin bak. Eğer böyle giderse bak şuraya gidersiniz. Bismillah. İnnellezîne keferû bi âyâtinâ sevfe nuslîhim. Su sıkacağım bak. Sesli konuş.
Hayır.
Buraya gitmek istemezsin. Bu cehennemden burası. Allah diyor ki inne şeceretez zakkum ta'amul asim kel muhle yagli fil butun ke gaylil hamim yagli fil butun yagli fil butun yagli fil butun ke gaylil hamim huzuhu fa'tiluhu ila seva'il cehim. Senin büyücünün yanında ailen var mı? Çoluğun, çocuğun. Söyle. Sana ne diye görev yaptırıyor? Neyle tehdit ediyor seni? Çabuk. Sana yardım edeceğim. Söz. Kurtaracağım seni bak. Söz. Allah'ın izniyle. Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Söyle. Büyücü seni neyle tehdit edip buraya git bu işi yap diyor. Sen buraya isteyerek mi geldin, zorla mı? Doğru söyle. Cin.
Zorla.
Zor ne?
Zorla.
Sesli. Ha. Peki seni neyle tehdit ediyor büyücü?
Yakacak.
Sesli.
Yakacak.
Nerenden bağlısın büyücüye? Büyücü seni nereden bağladı? Sesli söyle. Bak seni kurtaracağım Allah'ın izniyle.
Sol elim.
Sol elin. Sol elinden bağlısın. Peki seni kurtarırsam Allah'ın izniyle iman eder misin? Niye? Büyücüden kurtaracağım seni. Sen kendini artık serbest yaşayacaksın. Güzelce yaşayacaksın. Allah sana güzel bir yer verecek. Güzel bir eş verecek. Büyücüler seni kullanamayacak. İnsanlara zorla zulmetmeyeceksin.
Büyücü yakar beni.
Hayır hayır, kurtaracağım diyorum bak. Kurtaracağım seni. Tamamen seni kurtaracağım. O bağları keseceğim Allah'ın izniyle. Kesersem, kurtarırsam, seni serbeste çıkarırsam Allah'ın izniyle iman eder misin? Hı? Seni tekrar yakalayamayacak büyücü. İslam olarak Kabe'de güzelce yaşayacaksın. Hiç kimsenin emri altında kalmadan. İster misin? Sesli.
Evet.
Tamam. Bismillah. Cin ne oldu sana şu an? Söyle. Sesli.
Kurtuldum.
Nereden kurtuldun?
Büyücünün çemberi.
Sesli.
Büyücünün çemberi.
Bak duyamıyorum. Daha sesli.
Çemberden.
Büyücüden öyle mi? Elhamdülillah. Sen ne için geldin bu bedene? Söyle.
Şöyle.
Söylemezsen sana eziyet ederim. Allah'ın izniyle. Bak büyü sihir haramdır. Bu olana zulmetmeyin. Allah'tan korkun. Sen neyle geldin? Nazar, haset, sihir, büyü. Söyle. Söylemezsen okuyacağım. Cehennem ayetleri okumaya başlayacağım. Azap ayetleri okumaya başlayacağım. Ha? O zaman okuyorum. Dinle. Bismillah. Sesli konuş. Söyleyecek mi? Niye geldin? Niye geldin? Söyle. Bak kimseden korkma. Sadece Allah'tan kork. Allah doğmamış ve doğurulmamıştır. Seni bu durumdan ancak Allah Azze ve Celle kurtarabilir. Değil mi? Hadi sen söyle, ben sana yardım edeceğim inşallah. Niye geldin buraya? Söyle. Korkma büyücülerden, şeytanlardan korkma. Sadece Allah'tan kork.
Şeytan.
Sesli söyle, sesli.
Şeytan var.
Nerede var şeytan? Ha?
Önümde duruyor.
Önünde. Nerede? Göster bana. Yukarıda mı? O mu diyor sana söyleme diye? Dur bakayım. Bismillah. Yandı mı o şimdi? Yandı mı? Söyle.
Ha.
Ha?
Ha.
Bak korkmana gerek yokmuş değil mi? Bak sen Allah'ın izniyle Allah'a iman edersen Allah seni koruması altına alır. Hiçbir şeytan sana yanaşamaz. Hadi gel iman et. Edeceksin mi? Allah diyor ki inned dine indallahel İslam. İnned dine indallahel İslam. Sana şeytanlar diyor iman etme diyor değil mi? İman edersen öldürürüz diyor değil mi? Öldüremezler. Onlara da yaratan Allah, seni de yaratan Allah değil mi? Bak sen eğer aklını kullanıp iman edersen Allah seni koruması altına alır. Ve kimse bir şey yapamaz sana. Gel aklını kullan, iman et. Kurtaralım seni Allah'ın izniyle buradan. Tamam? Haydi kalbinle eşhedü, korkma. Korkma bak, iman edince her şey düzelecek. Korkarsan onlardan olursun. Allah diyor ki eğer iman ediyorsanız sadece benden korkun diyor. Sana biraz Kur'an okuyayım mı? Ha? Sesli söyle. Ne?
Oku.
Okuyorum. Bismillah. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezine yu'minun bil gayb ve yuqimunus salata ve mimma razaqnahum yunfiqun. Vellezine yu'minun bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. İnnellezine keferu seva. Ne?
Korkma. Bak. Sen erkek misin, dişi misin? Söyle. Erkeksin. Bak Allah seni koruma altına alacak. El Hafiz olan kim? Allah. Değil mi? Ha? Sesli. Bak sürekli sesli konuş. Korkma. Seni kimse duyamaz. Hadi iman et. İman edersen Allah seni koruması altına alır. Ama iman etmezsen böyle şeytanların elinde oyuncak olursun. Hayatın perişan olur. İman edersen Allah seni güvence altına alır, güzelce yaşatır, seni rızıklandırır. Hadi eşhedü, kalbinle eşhedü en la sesli ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdehu ve rasuluhu.
Eşhedü en ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Allah'tan başka ilah yok.
Allah'tan başka
Muhammed kulu ve Resulüdür.
Muhammed kulu ve Resulü.
Kalbinle iman ettin mi? Söyle. Bismillah. Şimdi kalbinle iman ettin mi? Erkektin, değil mi? Bir Müslüman ismi seç kendine. İsmin bir Müslüman ismi olsun. Var mı beğendiğin bir isim? Muhammed. Tamam. Muhammed olsun ismi. Muhammed sen buraya neyle gelmiştin? Bu oğlana?
Muska.
Muska. Hangi muska? Hani ben bunu önce bir okudum ya. Ondan sonra muska mı yapıldı? Nerede duruyor muska?
Muska çok önceden.
Tam nerede duruyor? Yerini söyle de bu oğlan onu iptal etsin. Yazık bu oğlana.
Evinde.
Hangi evde? Konya mı köy mü?
Köyde.
Tamam. Bu biliyor mu oğlan bu muskayı? Neresinde duruyor köyde? Hı?
Dolapta.
Dolapta. Bu oğlan yerini biliyor yani. Biliyor mu?
Buradan bir.
Tamam, dolabın neresinde? Sen söyle de ben buna söyleyeyim. O bulsun inşallah. Sonra onu iptal edelim. Dolabın neresinde? Hangi dolapta? Sesli.
Televizyon dolabının
Ses, televizyon dolabı. Dolabın neresinde tam?
üstü kapaklı dolapta.
Tamam. Buradan bulabilir değil mi? Tamam, sen iman ettin. Sen ne yaptın bu oğlana? Hı?
Sıktım, daralttım.
Sıktın, daralttın. Tövbe ettin. İslam oldun. Sen çıkınca kaç tane kalıyor bedende? Ha?
Kaç?
3.
Sesli bak. Sesli konuşmazsan olmaz. 3. Hadi sen de git. Neresi açık? Nereden gideceksin? Ağzına. Ağzına gel. Bismillah. En son çıkarken Esselamu Aleyküm de. Tamam. Gel şimdi. De Allah'ım beni Kabe'ye ulaştır. Amin. Hadi başla çıkışa. Okuyorum. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Esselamu Aleyküm de en son giderken. Bismillah. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Niye geldin? Amacın neydi? Söyle. Bir şey yapmayacağım bak. Sana yardım edeceğim. Sadece soruyorum. Söyle niye? Amacın neydi? Ha? Söyle. Ha? Ne?
Aşık oldum.
Nerede gördün bunu oğlanı? Söyle. Nerede gördün? Söyle. Hı?
Köyünde.
Köyünde gördüm. Sen dişisin o zaman, öyle mi? Dişicin misin sen? Ha? Sesli sesli.
Evet.
Ha, sesli konuş. Peki Allah Azze ve Celle bunu haram kıldı. Sen burada bulunamazsın. Hangi dine inanıyorsun? Söyle. Ha? Hangi dinsin? Söyle.
Allah'a.
Ne?
Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorsun ama nesin yani? Herkes Allah'a inanıyor. Hristiyanlar da inanıyor. Değil mi? Yahudiler de inanıyor. Değil mi? Söyle hadi söyle. Bir şey yapmayacağım. Ne dinin?
İslam.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalancı. Bak yalan söyledikçe ağlıyorsun değil mi? Hadi bak söyle bakayım dinin ne? Seni İslam'a davet ediyorum Allah'ın izniyle. Ne dinin? Yahudi. Ya niye yalan söylüyor? Allah doğmamış ve doğurulmamıştır. İnne dine indellâhel İslam. Allah katında geçerli olan tek din İslam'dır. Seni İslam dinine davet ediyorum. Kabul ediyor musun? Evet, hayır. Kabul etmiyorsun. Neden? Hı? Neye inanmıyorsun? Söyle, açıklayın. Hı?
Ne?
Allah yok.
Peki Allah yok diyorsun. Ben sana Kur'an okudum. Kur'an seni yakıyor değil mi? Ha?
Evet.
Seni kim yarattı? Seni yaratan kim bak? Bismillah. Halakal insana min salsalim kel fakhar ve halakal canne min maricin min nar fe bi ayyi alâi rabbikuma tukazziban. Değil mi? Gel iman et, aklını kullan. Okuyorum şimdi. Eşin gelince geldi de, tamam mı? Bismillah. Ne oldu? Cin. Ne geldi cin? Sesli söyle. Sesli bak. Allah için sesli konuş. Eşin. Sen biraz önce dinin neydi cin? Sesli.
Yahudi.
Sesli. Şimdi ne oldu? Güzel mi Müslümanlık? Sesli. Bak duyamıyorum.
Evet.
Ha böyle konuş. Allah sen Müslüman olunca ne verdi sana?
Eş.
Elhamdülillah. Peki sen Müslüman olunca sende neler değişti cin?
Rahatladı.
Elhamdülillah. Başka? Kendi yapında ne değişti?
Güzelleşti.
Elhamdülillah. Başka? Sesli. Hı. Peki sen bir cin olarak insanlara tavsiyede bulunur musun? Müslüman olan insanlar ne yapsın? Sesli söyle. Sen duyamazlar yoksa. Sesli söyle.
Namaz.
Sesli. Ha. Ne?
Namaz.
Başka?
Tövbe.
Sesli.
Tövbe.
Tövbe etsinler. Başka?
Sadaka.
Sadaka. Sadakayı nereye versinler Allah'ın izniyle? Sesli.
İhtiyaç sahibi.
İhtiyaç sahibine. Elhamdülillah. Tutup da camiye vermesinler değil mi? Nereye versinler? Yoksullara.
Evet.
Sesli. Ha. Başka ne tavsiye edersin?
Doğru konuştuğunda doğru söyle. Konuştuğunda doğru söylesinler.
Yalan söyleyince ne oluyor mesela insanlarda?
Bizi çekiyor öyle şey.
Siz bedene giriyorsunuz öyle mi?
Evet, bizi çekiyor.
Başka ne oluyor yalan söyleyince?
Yalan söyleyince günahkar oluyor. Günahkar olunca bizleri çekiyor.
Başka ne tavsiye edersin?
Haram yemez.
Tamam. Şimdi bu internetten Kur'an açıyorlar ya dinlemek için. Onun faydası oluyor mu olmuyor mu? Bir cin olarak söyle inşallah. Hani sesli Kur'an açıyorlar ya internetten. Faydası oluyor mu? Ne?
Olmaz.
Niye olmuyor?
Bak sen böyle söyle ki Allah sana merhamet etsin. Sana dua etsinler. Niye internetten açınca olmuyor?
Niyet.
Niye? Okuyunca olur mu? Evde Kur'an okusa sesli ne olur?
Olur ama varsa okutmaz zaten.
Ne varsa?
Yani bizde varsa okutmaz zaten.
Ama sesli söylüyorum bak. Sesli söyle.
Bizden varsa okutmaz zaten.
Kur'an okuyamaz öyle mi?
Aha.
Peki sizden yoksa sesli Kur'an okursa o evde ne olur?
Biz kaçarız.
Kaçarsınız. Başka?
Yaklaşmayız öyle.
Yaklaşamazsınız. Elhamdülillah. Ne iman ettin? Sen de öyle mi? Senin dinin neydi daha yeni? İman etmeden önce?
İnanmıyordum hiçbir şey.
İnanmıyordun. Tamam. Şimdi inandın elhamdülillah. Allah Azze ve Celle'den sana bir güzel bir iş isteyelim mi?
İstiyorum.
Sen erkek misin dişi mi?
Erkek.
Erkeksin. Bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Sesli söyle.
Geldi.
Ne geldi?
Eşi.
Eşin geldi. Güzel mi?
Güzel.
Tamam. Şimdi onu alıp nereye gideceksin burada? Onu alıp nereye gideceksiniz? Beraber.
Medine.
Medine'ye. Tamam. Tamam. Mutlusun inşallah. İnsanlara tavsiyen var mı? Sesli söyle. Ha?
Var.
Tamam, sesli söyle.
Haset etmesin.
Tamam. Nasıl haset etmesinler? Sesli.
Varlıklarını kıskanmaz.
Kimse kimsenin varlığını kıskanmasın mı? Başka?
Evet.
Başka var mı diyeceğim?
Kin tutmasın.
Kin tutmasınlar. Tamam. Elhamdülillah. Başka?
Günahlarına tövbe.
Günahlarına tövbe etsinler. Elhamdülillah. Seni bu bedene büyücü zorla mı gönderdi? Sen isteyerek mi geldin? Sesli. Hı?
Büyücü.
Hı.
Domuz ya.
Domuz yağıyla gönderdi. Tam sen isteyerek mi geldin bu adama eziyet etmeye yoksa zorla mı?
Hayır.
Siz cinleri zorla eziyet etmek için gelmiyorsunuz genelde. Zorla gönderiyorlar değil mi?
Biz kendi şeyimize gelmeyiz. Günahlar.
Allah o büyücüleri kahretsin. Ama büyücüler de yapıyor değil mi?
Büyücüler, günahlar.
Tamam. Senin nerenden bağlısın büyücüye? Söyle. Bak seni kurtaracağım. Allah'ın izniyle. Yani Allah kurtardı, ben sebep oldum. Gördün değil mi? Hı? Seni de kurtarmamı ister misin?
Evet, hayır. Tamam. Seni de kurtarayım. Nereden bağlısın sen?
Kollarım komple bağlı.
Kolların. Başka? Hı?
Ayaklarım da bağlı.
Ayaklarından bağlı. Büyücüden bağların kesildi mi? Allah'ın izniyle büyücüden kurtuldun mu şu an? Ha? Sesli. Hadi şimdi iman vakti. Hadi gel Allah'a kulluk et. Tamam? Bir kulluk et ki bir diğer büyücüler yakalamasın seni. İnanmadığın nokta varsa, kafana takılan yer varsa bana sor. Var mı? Hı?
Beni koru.
Ben koruyamam. Allah korur. Bak ben acizim. Daha ben seni bile göremiyorum. Acizim, günahkarım ben. Biliyorsun değil mi? Allah korur seni. Hadi gel iman et, Allah koruma göndersin sana. Kalbinle hadi eşhedü
Eşhedü
en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
eşhedü enne Muhammeden
Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed kulu ve Resulüdür.
kulu ve Resulüdür.
Çıkarken Bismillah, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Çıktın mı baya? Biraz çıktın mı? Az kaldı. Tamam hadi devam. Zalike yevmun en son selamlar. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bismillah, Allahu Ekber. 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 Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim, la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Şimdi sen bayağı 1,5 saattir uğraşıyoruz Allah bilir. Nasıl hissediyorsun şu an?
Vallahi şu an çok iyi hocam. Sanki
Yeni, sesli söyle.
bomboş kaldım ya.
Elhamdülillah. Allah'ın dilemesi bu. O cinler konuştu senin ağzından, hatırlıyor musun?
Hayır.
Hatırlamıyorum. Nasıl hissediyorsun?
Bomboşum vallahi şu an çok mutluyum yani hocam şu an.
Ne? Ha. Buraya geldiğindeki halin var mı? Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Allah'a hamdolsun. Bu Allah'ın dilemesiyle. Elin, ayağın, göğsün, başın, kolun nasıl?
Vallahi hepsi geçti. Şükür.
Geldiğinde ne vardı ki?
Sırtımda, ensemde, midemde ağrılar var.
Evet.
Başımda.
Her yerimde ağrılar vardı, geçti şu an.
Şu an yok Allah'ın izniyle. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yeni doğmuş gibi hissediyorsun yani.
Aynen.
Tamam. Bundan sonra namazı kesinlikle ne yapmayacağız?
Aksatmayacağız inşallah.
Aksatmayacağız. Kesinlikle. Bol bol ne yapacağız? Tövbe edeceğiz. Bu cinler konuşurken duyuyor muydun onları? Duymadım. Senin ağzından konuştu ya seansta.
Bazen duyuyorum hocam, bazen.
Bir şeyler gördün mü? Gözüne bir şeyler geldi mi?
Geldi.
Ne geldi?
Böyle yani. Değişik ışıklar geldi yani.
Mesela
Şekiller nasıl diyeyim. Valla farklı farklı şekiller falan geldi de bilmiyorum onunla alakalı.
hatırladığın kadarıyla.
Yani mesela siyahtan beyaza döndü veya sarı kırmızıdan beyaza döndü.
İşte onlar Müslüman oluyor ya, orada beyaza dönüyor Allah'ın izniyle.
Hmm,
Bu eş meş istedik. Onların eşini gördün mü? Gelmelerini falan.
gördüm. Işık geldi. Işık gibi yani.
Hı, elhamdülillah. Bir tane Müslüman olan cin de sana yapacağın şeyler söyledi.
Hmm,
Senin çünkü sihir büyü varmış o köyde.
hı.
Bunları ne yapman gerekeceğini anlattı.
Tamam.
Ben de sana anlatacağım Allah'ın izniyle. Tamam.